Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Selim Sav, kanalıma hoş geldiniz. Burada yığma mezar var. Ruhsatlı açılmış. Onun içine gireceğiz. Biraz tehlikeli ve sakıncalı ama içeriye girip
Keşfimizi yapacağız.
sadece sizlere görüntü olarak görüntülerini çekeceğiz. Videosunu çekmişler ama videosu da şey değil. Şuradan gel. Kaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Yolu görüyor musun? Arkadaşlar videosunu çekmiş ama videoyu tam acele acele çekmişler. Arkadaşlar burası ruhsatlı açıldı. Yani izinli kazı. Duvarlara bakın. Vallahi sakıncalı da. Aldın mı telefonu? Lambayı yak baba. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Tavana doğru bir şöyle. Hı. Görüyor musun? Nasıl yapmışlar?
Mezarlar var.
Buralar işte bak bura. Şuralar mezar bir. Şurası da mezar.
Burası kral mezarı mı?
İki.
Ne?
Vallahi kralını muralını bilmiyorum, bir şeyler varmış yalnız.
Bak hatta şurada duvarda şeyler de var bak.
Hı?
Onlar neyin nesi? Duvardaki
Şu karşıya tut hele, şu karşıya bak. Ha. Şunu görüyor musun?
Sunaklar mı?
Artık bilmiyorum neyse. Bismillah. Yaklaştır hele telefonu. Murçizlerini görüyor musun?
Evet.
Kaya da bayağı sert bir kayaymış ha.
İyi denk getirmiş.
Tavana tut hele. Heh. Çıkalım. Şöyle mezarlarda. Şöyle çek. Çekelim, çekelim, çekelim. Arkadaşlar buralar ruhsatlı kazıldı.
Biz de sizin için daha iyi şöyle görün diye videomuzu çekiyoruz. Çıkabilir miyiz? Çıkalım artık. Yeter.
Şimdi Selim abi. Kaplumbağa varmış. Kaplumbağayı da çekelim.
Kaplumbağa nerede lan? <laughs>
O içerideki resim kaplumbağa diyorlar yani.
Kaplumbağa değil o değişik bir şey.
O taştaymış. Üst taraftaki taşta herhalde.
Üst tarafta taşta maçta yok.
Tabii nerede olsa.
Selim abi telefonu cebine katacaksın mı? Ben bir çıkayım şuradan da bakayım kaplumbağa mı kaplumbağa mı bunlar. Evet. Dayan lan götünden.
Yukarıda mıymış? Buradan çıkma, buradan çıkma.
Evet.
Yok yok, buradan çıkma.
O zaman ben bence.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.